Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bilgecan Dede'den görev isteyeceğiz. Verdiği görevleri yapmaya çalışacağız. Eğer yapamazsak da onun verdiği cezaları yapacağız. Biz çok uzatmadan Bilgecan Dede'den ilk görevimizi isteyelim. Evet arkadaşlar, Bilgecan Dede'yle kısa bir <laughs> soru cevaptan sonra bize görevimizi verdi. Dedi ki Lily ile birlikte aksesuar kullanmadan ilk üçe gir. Hemen biz Lily'mizi seçelim. Lily bende kaç kupa acaba? Umarım düşük. Oo, altı yüz yetmiş dört kupaymış ya. Çok da yüksekmiş. Zaten kayboluş gölge alemini istemiyordu zaten bizden. Bugünkü hesaplaşma haritası güzel de aksesuar kullanmadan biraz zor Lily için. Neyse biz hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Lily ile birlikte ilk maçımızdayız. Şunu da sö- unutmadan söylemek istiyorum. Bize de demiş ki eğer bu görevi yapamazsan üç tane star hediyesi aç. Eğer biz bu görevi yapamazsak arkadaşlar üç tane star hediyesi açacağız. Edgar biraz sıkıntı ve benim hızlıca ulti kasmam gerekiyor. Dur Edgar'ın kapsam alanına gireyim. Ama Edgar'ın da ultisi yavaştan doluyor. O sıkıntı. Ve umarım yanlışlıkla aksesuara basmam ben. Bazen arkadaşlar panik panik durumunda ben yanlış kararlar alabiliyorum. Ya kimse de ölmüyor ki. Beyler ölün ya. Ama ben de hiç savaşmasam güzel olmaz ki. Dur biraz milleti saldırayım da Kenji'yi ben. Allah ulti doldurmuş. Beni her türlü keser. Kenji, Kenji'ye acaba saldırsam öldürür müyüm? Allah Shelly var. Arkadaşlar ben çok pis sıkıştım. Şu an Edgar üstüme atlasa ben ölürüm. Hayda. Kişi sayısı azalmış. Şurada bir tane Shelly yok mu arkadaşlar? Ultim. Aa tamam, Shelly şu tarafa gitmiş arkadaşlar. Ya Shelly bana karışma. Görevdeyim zaten. Hayır ya. Arkadaşlar Shelly bana hem sıkıyor hem arkadaş olalım diyor. Bu arada bu beni kesecek arkadaşlar. Net söylüyorum size. Beni kesme, beni kesmek istiyor arkadaşlar. Aa çok az kişi kalmış ya. Shelly biraz daha sık dişini ya. Bana karışma. Lan şurada iki kişi daha olsa görevimi tamamlayacağım. Bak senin yüzünden üç tane sarı hisse açacağım. Arkadaşlar Shelly beni sal salmıyor. Ya Shelly ben sana ne yaptım? Arkadaşlar bu beni kesecek. Ya kesmek de istiyor, kesmek de istemiyor sanki arkadaşlar. O da kararsız gibi. Bir saattir peşimde dolaşıyor ama dibime, dibine girdim. Kesmek istemedi beni. Ya sabır lan, bir kişi daha olsun kazanıyorum işte. Şurada birisi mi var? Aa! Arkadaşlar Buzz'ı kestim. Buzz bir an çalıdan nasıl çıktı öyle? Tamam arkadaşlar şu an ben garanti, garantiledim. İlk üçe girdim şu an. Son bir karakter. Aa Edgar onu atladı. Edgar kes. Aa ultisini boşa salladı. Arkadaşlar birinci de oldum, çok güzel. İlk görevimizi çok güzel bir şekilde tamamladık. Cezayı da yapmama gerek kalmadı arkadaşlar. Biz hemen ikinci görevimize geçelim.
Arkadaşlar ekranda yayınlanan bir soru cevaptan sonra Bilgecan Dede bize gayet zor bir görev verdi. Dedi ki eğer Edgar'la birinci olamazsan ultisiz bir şekilde, ulti kullanmadan kulübünü dağıt dedi. Bu benim için çok önemli arkadaşlar, ben kulübümü dağıtmak istemiyorum. Hemen Edgar'ı seçelim. Umarım Edgar'ın kupası düşüktür de hatırladığım kadar yüksekti ya. Edgar neredesin? Edgar burada beş yüz doksan iki kupaymış. Şu an arkadaşlar ben ulti kullanmamam gerekiyor. O zaman benim süper gücü dört saniye boyunca uçuyorum, kullanmamam gerekiyor arkadaşlar. Benim için geçici kalkan çok daha önemli. Çünkü ben ultimi kullanamayacağım. Yıldız gücü de zaten bende bir tane açıkmış. Neyse ne olur yarabbim sen bana yardım et. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar Edgar'la birlikteyiz. Ve şu an şu an çok korkuyorum çünkü arkadaşlar ben kulübü dağıtmak istemiyorum. Kim varmış orada ya? Kime saldım? Feng mi var orada arkadaşlar? Feng varmış. Aslında ben Feng'i zorbalarsam öldürebilirim arkadaşlar. Tamam, Feng, Feng benden uzaklaştı. İki tane yükü çok güzel bir şekilde çaldım arkadaşlar. Ya bu öbür maçtan öbür şeyden de daha zor arkadaşlar ya. Ben nasıl ulti atmadan ulti atmadan Edgar'la birlikte kazanabileceğim ki? Aa Feng, Feng onu kesiyor mu? Feng onu kesti arkadaşlar. Ultim doldu ama hiçbir işe yaramayacak. Kim var? sekiz bit var. Aslında sekiz biti kesebilirim. Tabi dibine girebilirsem. Aa sekiz bit birisini mi kesti? Yok kesmemiş. Şu an arkadaşlar ne kadar yük toplarsam o kadar iyi benim için. Ve bayağı da yük topladım ben. Şurada kim var? Ben tam göremedim oradaki oraya çalıya giren kimseyi. Leon varmış ya. Aslında Leon'un dibine girsem aksesuarla birlikte keserim de işte. Sıkıntı olan bir şey var, ben kimsenin dibine giremiyorum. Kimse dibine girmemi bırakmaz ki. Ya da dur ya, takım arkadaşı olur gibi. Hayır hayır hayır. Jessie nasıl çıktı ya, ben Jessie'nin orada olduğunu bilmiyordum. Benim gibi bir tane daha Edgar var arkadaşlar. Aslında Edgar'a saldırsam. Aa orada birileri öyle. Aa sekiz bit. sekiz bit gitti. Edgar da gitti arkadaşlar. Şuradaki yükleri hemen çökeceğim. Feng bayağı sinirli olmuştur ya. Ondan dört tane yük çaldım. Aa Primo. Aa şu an arkadaşlar bayağı eridi takım sayısı. Şu an arkadaşlar Primo üstüme atlarsa aslında belki kesebilir. Tamam orada savaş oluyor. Arkadaşlar Primo'nun yanına uçamayacağım için koşa koşa gitmem gerekiyor. Ya Edgar'ı ben... Ya Edgar'ı diyorum, Primo'yu keserdim ben. Aa arkadaşlar Primo'nun ultisi doldu. Şu an çok sıkıntı ya. Ultimi de kullanamayacağım. Şu an kaybedersem kulübü dağıtmam gerekecek. Kazanırsam da hiç böyle bir şey gerek kalmayacak. Primo şu ultini boş harca artık. Arkadaşlar şu an Primo ultisini boş harcasa var ya, öyle bir sevinirim ki. Ya da dur kendimi sıkıştırmayayım. Şu an ultisini boş harcarsa arkadaşlar öyle bir sevinirim ki. Aa canını bayağı azalttım. Arkadaşlar son anda Primo'yu da kestim. Bilgecan Dede'den aldığımız ikinci görevi de çok güzel bir şekilde aldık. Biz hemen üçüncü görevi alalım.
Evet arkadaşlar, kısa bir soru kısa bir soru cevaptan sonra Bilgecan Dede yeni görevimizi verdi. Dedi ki Surge'la birlikte savaş topunda en az bir tane gol at. Eğer bunu yapamazsan kardeşinin hesabındaki en yüksek kupalı karakterden eksi elli kupaya. Şu an arkadaşlar kardeşim, hatta oyunda bir bakalım en yüksek karakteri kaç kupaymış. Allah enderlik, ben, ben de bir an arkadaşlar en yüksek kupası bin yirmi sekiz. Şu an arkadaşlar ben eğer eksi elli yersem kardeşimin hesabında bana çok kızar. Benim kesinlikle kazanmam gerekiyor. Şu an Surge nerede? Şu an Surge'u bulmam gerekiyor. Surge burada. Surge'un kupası çok yüksekmiş arkadaşlar ya. Şu yıldız gücünü ayarlayalım. En az bir tane gol atmam gerekiyor. Yoksa en yüksek kupalı karakterinden eksi elli yiyecek. Biz çok uzatmadan maçımıza geçelim. Hemen oyun modunu, oyun modunda değiştirip maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Surge'la birlikteyiz. Ve üçüncü görevimizi yapmaya hazırlanıyoruz. Umarım kazanırım çünkü kardeşim, kardeşimin hesabını eksi elli yemek istemiyorum. Şöyle iki tane vurursam. Tamam, çok güzel, ultimi doldurdum. Tamam arkadaşlar. Aa, Stu'nun ultisi boşa gitti. Yazık. Ah be, şey bayağı zorluyor arkadaşlar bizi ya. Dynamike. Hayır hayır hayır. Ultisi boşa gitti, çok güzel. Benim ultim de doldu. Beyler salın, yenilsek de arkadaşlar ben bir tane gol attıktan sonra görevim başarılı sayılıyor. Kenji'ye bak ya. Kalkanı geldi mi var ya, hiçbir şey yapamıyoruz. Beyler aman dikkat, bak gol yeme gel, gol yemememiz gerekiyor. Allah, bizim şey öldü. Arkadaşlar Kenji bayağı sıkıntı. Bizim kaleyi de kırdılar. Allah'ım sen yardım et arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, iyi çıktık. Sütü de bir ölmek bilmedi arkadaşlar ya. Sonunda Sütü'yü kestik. Golü ben atmam gerek. Aa tamam, bizimki saldırıyor. Aa arkadaşlar golü attım bizim Jesse sayesinde. Jesse sana ne kadar teşekkür etsem hazır. Artık arkadaşlar benim cezayı almayacağım kesinleşti. Şu an gol yesek de yenilsek de hiç umurumda değil de bizim Primo A F K. Hala gol yemedik biz. Tamam, çok iyiyiz. Şu Dynamike'i bir kesebilseydik aslında. Gider ayak Askala beni götürüyordu ya. Ya beni kesti ya. Ben, ben çok büyük hata yaptım ama arkadaşlar şu an kesinlikle cezayı uygulamayacağım. Şu an üçte üç gidiyoruz. Ve bize zor cezalar da veriyor yani. Böyle kolay cezalar da vermiyor. Yüksek kupadaydım. Bakalım arkadaşlar iki, iki gol deseydi yapabilecek miydik? Şu an Dynamike bir yerde pusuyor mu? Pusmuyormuş. Şu an arkadaşlar topu aldım, gidiyorum. İkinci gol atmayı, ah be, keşke kırdığı yere topu atsaydım. Kesin gol olurdu. Oh be arkadaşlar. Aa benim hiperim dolmuş. Hiperimi kullanabilirim aslında zor durumda kalırsak.
Hayır ya, gittim topu ona attım. Arkadaşlar aa ikinci golü de ben attım. Eğer Bilgecan Dede iki gol attıysaydı da kazanıyorduk. Bu görevimizi de tamamladık. Allah'tan kardeşimin kardeşimin hesabında Primo'da eksi elli yemedik. Hemen biz dördüncü, son olan dördüncü görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bilgecan Dede ile birlikte kısa bir soru cevaptan sonra bana dedi ki sen bütün görevleri yapıyorsun, artık seni zorlamam gerekiyor. Tek hesaplaşmada Max ile birlikte dört tane ulti doldur. Eğer dolduramazsan hesabındaki tüm taşlarla birlikte altın al dedi. Şu an bakalım benim seksen altı tane elmasım var. Kaç tane altın alabilirim? Nerede be? sekiz yüz seksen tane <laughs> sekiz yüz seksen tane altına seksen tane elmas vereceğim. Tam bir enayilik. Hemen Max'i seçelim arkadaşlar. Kesinlikle yenilmemem gerekiyor. Böyle bir şey var mı ya? Bir bakalım Max. Hiçbir şeyini yapmamışım. Bu ne oluyor? üç saniye. Ya bana hızlı bir ulti doldurma gerektiriyor. Aa ben bu arkadaşlar ben bu yıldız gücünü almam gerekiyor hemen. Bu yıldız gücü benim için çok önemli. Ne diyor? Max hareket ederken yeniden doldurma hızı artar. Hayır, bana bu gerekmiyor. Süper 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 dolumu aldım arkadaşlar. Hemen hesaplaşmaya geçelim. Bu görevimizi yapmaya çalışalım. Arkadaşlar sizlerle birlikte son görevimi, görevimizi yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Max'le birlikte dört tane ulti doldurmam gerekiyor. Kendi kendine ultim doluyor da. Maç sonuna kadar dolmaz bile arkadaşlar böyle ya. Benim milletten ulti kasmam gerekiyor. Ama kasacağım diye de ölmemem gerekiyor. Arkadaşlar Allah at, at. Dilim tutuldu bir an ya. Arkadaşlar ulti yavaş yavaş doluyor. Bu Edgar bana atlar. Bu Edgar bana atlar arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir tane ultiyi neredeyse dolduruyorum. Ama ölmek de istemiyorum. Aa bunun aksesuarı varmış ya. Aa bir tane ultiyi doldurdum arkadaşlar. Şşş. Aa arkadaşlar Edgar'dan güzel kaçtık. Edgar, Edgar gel buraya, kaçma. Aa Edgar kaçmadı arkadaşlar, beni dinledi. Allah, ne ara hesaplaşmaya kaldık. Benim daha iki tane de ulti doldurmam gerekiyor. Tamam arkadaşlar, bir tanesini daha doldurdum. Benim bir tane daha doldurmam gerekiyor. Edgar karışma bana. Edgar karışma bana. Arkadaşlar Edgar bana karışmaması gerekiyor. Aksesuar basıyor ikide bir. Hayır ya, benim daha iki... Gel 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 gel. Aksesuarım var hala iki tane daha arkadaşlar. Umarım onun aksesuarı, aksesuarı bitmiştir. Atlamak istiyor da benim daha... Hayır hayır hayır. Tamam arkadaşlar, son ultiyi de dolduruyorum neredeyse. Son ultimi de doldururum arkadaşlar. Son bir tane ulti doldurmam gerekiyor. Edgar gel buraya. Edgar'ın da aksesuarı bitmedi. Tamam artık bitmiştir diye düşünüyorum. Yeter ama. Hayda, bunun aksesuarı kaç tane var? Sen bütün hepsini bana mı sakladın? Hayır. Hayır ya, adamın aksesuarı bitmiyor. Arkadaşlar son ultimi de doldurmam çok az kaldı. Şu an biraz biraz geriye çekileceğim. Edgar beni bir türlü kesemedi. Botun tekisi. Son ultimi de doldurma arkadaşlar, ne kadar zorlansak da.
Hatta Edgar'ı da kesiyorum arkadaşlar ben. Edgar gel buraya, keseceğim seni. Ya kesemedim ya. Aksesuarım da bitti. Şu an ultisi olmuşsa kesin öldürür beni. Arkadaşlar ya ben büyük bir armutluk yaptım. Kesemedim. Ya arkadaşlar Edgar beni kesti ama bu görevi de yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer Bilgecan Dede ile soru cevap istiyorsanız videoyu like atın. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.